Deha Akademi Türkiye, ben Akademi Türkiye yarışmasıyla tanındığını senin bilmiyordum, biliyor musun? Bu gece öğrendim.
Aa, çok iyi.
Nasıl günlerdi? Nereden nereye Akademi Türkiye yarışmasına girdin? Memnun musun o yarışmaya girmekten? Sana neler kattı?
Evet.
Neydi?
Ben İzmir'de şarkı söylüyordum. Ee, kendi çapımda böyle bir ün yaratmıştım gece hayatında. Çok enteresan bir durum benim yarışmaya girmem aslında. Bir otel sahnem vardı. Otelde sahnem bitti. Sabahleyin böyle kahvaltıya in- indim. Bir kalabalık gördüm aşağıda. Bir baktım benim müzisyen arkadaşlarım, şarkıcı arkadaşlarım. Herkes orada. Dedim ne yapıyorsunuz burada siz? Abi dedi yarışma var.
Tam İzmir'de ne yapıyorsunuz burada siz?
<laughs> Ne yarışması dedim.
<laughs> Ee,
<laughs> Dediler ki müzik yarışması Akademi Türkiye. Ama ben de şey yapmamışım. Kaydolmamışım yarışmaya.
ee?
E dedim işte ben de. Sonra Şafak Karaman'ı gördüm. Nasılsın bir selam verdim ona, sizi seviyorum, çok beğeniyorum falan diye böyle. Bir de alttan alttan da girdim İzmirli şeyine.
Ha.
Dedim ben de girebilir miyim yarışmaya? Ben sahneye çıkıyorum burada dedim. Hadi gir dedi. Şafak da öyle. Böyle bir torpille ufak aslında öyle ayaküstü olan bir şey. İçeri girdim, rahmetli Meral Okay. Ee, güzel de bir ekip vardı. İçeride onlara da anlattım durumu. Dedim böyle böyle ben aşağı indim. <laughs> Tesadüf buradayım dedim yani.
Ha böyle bu kadar şeysi yani hani rahat bir şekilde.
Çok rahattım ben zaten. O rahatlıkla girdim ben.
Bir İzmir, İzmirli rahatlılığı var tabii.
İzmir'in rahatlığıyla girdim. Onlara da bir garip geldi jüri üyelerine. Dediler ki tamam sen bir İstanbul'a gel bakalım dediler. Oradan da İstanbul'a geçtim. Ve macera başladı. Çok enteresan bir şekilde yani.
Gerçekten enteresan bir şekilde başlamış yani.
<laughs> Gerçekten. Olacak varsa önüne geçilmiyor.
Gerçekten önüne geçmiyor. Oradan aşağı inerken o kalabalıklığı şey de yapabilirdin.
Kesinlikle.
Yani görmezden de gelip arabana da binebilirdin.
Görmezden gelebilirdim.
Aynen bir şey dürtüyor işte.
Yani başvurmam, çünkü yarış, ben yarışmayı görmemişim. Çünkü Popstar vardı hatırlarsan.
Evet.
Başka bir şey yoktu. Sonrasında Akademi Türkiye bizim yarışma geldi işte arkasından bir tane de.
Doğru.
Ben, bana göre Türkiye'deki en iyi iki yarışmaydı yani.
Gerçekten öyleydi. Ne böyle şey ne gibi anıların var o yarışmada?
Anılarım yani çok iyi anılarım da var. Tabii Barış Akarsu'yu kaybettik. Bir, orada bir üzüntü yaşıyoruz.
Barış Akarsu, evet, evet.
Çok iyi arkadaşımdı benim o. Hatta biz sonrasında beraber bir aynı evde falan da yaşadık Barış'la. Öyle bir dönemde geçirdik İstanbul'da.
Öyle mi? Allah rahmet eylesin.
O yüzden de Barış'ı kaybetmenin üzüntüsü var. Özgür Çevik var. O da oyuncu oldu arkadaşım. Ee, Özgür Çevik.
Kim? Aa, o da mı oradaydı?
O, o da beraberdik tabii Özgür.
Şaka diyorsun.
<laughs> Özgür de vardı.
Ee?
Ya ekip güzeldi bizim yarışmada. Yarışmanın bir de biz evde yaşadık, o sıkıntısı vardı. Evden çıkamadık biz iki ay. Yani iki ay derken yarışmanın sonunda kalanlar iki buçuk ay kaldı. İlk elenenler bir hafta. Biz biraz geç elendik diye ben iki aya yakın içinde kaldım yarışmanın. Yani biz aslında ünlü olduğumuzu bilmiyorduk biliyor musun? Çok enteresan durum var. Hiç soka sokağa çıkamıyoruz.
Tabii.
Dışarıdan bağlantı yok.
O zamanlar sosyal medya da yoktu.
Sosyal medya yok. Ailemizle görüşmemiz yasaklandı. İçeride her şey içerideydi. Bir gün böyle Maslak'taydı bizim şeyimiz, stüdyomuz. Bilirsin orayı, B B G V'nin stüdyosu hatta.
Ha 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 ha.
Yukarıdan bir gün Barış, rahmetli Barış, ben, Özgür aşağı baktığımızda insanlar vardı. İşte Özgür, D H, pankartlar falan dedik. Ne oldu dedik ya, bunlar kim?
Aa, aa, aa.
Dediler abi siz çok ünlüsünüz, herkes sizi tanıyor yolda falan. Hadi ya tanıyoruz mu dedik, biz ünlü müyüz falan. <laughs> Öyle böyle Çıktık yarışmadan.
Vay be.
Evet, ünlüymüşüz meğerse. Tanınıyormuşuz. <laughs> Ama para yoktu tabii.
Amacımıza ulaşmışız falan diye.
<laughs> Evet.
Peki şey çok zor değil mi böyle hiç tanımadığın insanlarla iki ay boyunca aynı evde yaşamak?
Şu an desem girmem mesela, giremem.
Tabii.
O gençlik cesaretim artık o hani ünlü olma heyecanı, şarkıcı olma heyecanı falan.
Tabii tabii tabii.
O heyecanla atlıyorsun her yere ama şu an düşünemiyorum bile yani.
O yola ilk çıkışın şeysi yani o, o heyecanlı ama çok zor bir şey. Yani hiç tanımadığın o kadar kişiyle aynı evin içerisinde didişmeler falan var mıydı?
Neler yoktu ki öf. <laughs> Yani dedikodular, onlar, aşklar, sevgiler.
Yapma. Hadi.
Neler dönmedi orada büyük. Ben kendimi tanımadım şu an biliyor musun?
Allah rahmet eylesin. Ben seni hiç tanımadım.
Bir şey söyleyeceğim. Bu görüntüyü <laughs> geçenlerde kızlarıma izlettim ben.
Ee,
İnanamadılar biliyor musun? Bu sen olamazsın baba dediler bana <laughs> gerçekten de.
tanımamışlardır. Ben de tanımadım. Ya o şey ne? O, <laughs> o sakal, o bıyık ne?
Bu <laughs> bir moda var. Ay bir de kaşı buradan kesmişim, farkında mısın orada?
Yok o kadarına.
Nereden bu görüntüyü buldunuz gerçekten inanılmaz.
Ama yani efsane bir görüntü.
Ben yaşlandıkça güzel gençleşiyorum galiba.
Sen evet Benjamin Button gibisin gerçekten.
<laughs> Gerçekten.
Gitgide yakışıklaşıyorsun, hoşlaşıyorsun.
Yaşlanınca eskiden çok yaşlıymışım galiba. Öyle diyorum bazen ben.
Ha eskiden yaşlı değilmişsin ama şimdi bazı insanlar yeni belli bir yaşta oturuyor.
Erkeklerde genelde, genelde oluyor bu herhalde biraz da.
Şimdi oturdu. Şimdi gerçekten çok hep yakışıklıydın, okey.
Kesinlikle. Sağ olasın.
Ama hani şimdi artık ayrı bir havan var, ayrı bir, evet, bir oturmuşluk var yani.
Bir oturmuşluk oluyor değil mi? Geç mi kaldı acaba? <laughs>
Yok be, her şey olması gerektiği zamanda oluyor.
Aynen. Öyle vallahi.
Hiç merak etme. Şey demişsin, benim yarışmaya girdiğim zamanlar yarışmalarda yarışmacılar önemliydi. Şimdi, şimdi jüriler önemli demişsin.
Öyle. Yani yarışmalara katılan şarkıcılar hatırlamıyoruz. Jüriler hatırlıyoruz hep. Hatta başlamadan önce bile kim jüri olacak, kim olmayacak. Onlar ünlü oluyor. Konserlere jüriler gidiyor. Yani yarışmacılar pek hatırlanmıyor aslında şu an bakarsan. Hatırlıyor musun? Hatırlamıyoruz.
Evet ben de evet şu son dönemlerde evet.
Hiçbirini hatırlamıyorum ben yani. Hatta yarışmayı kazanamayanlar bir kere gidip elenenler bile hatırlanıyor işte. İrem Derici mesela oradan çıkma değil miydi ama kazanamamıştı mesela.
Evet İrem kazanamamıştı, doğru söylüyorsun ama sonra muhteşem bir şekilde kız çıkıverdi ortaya.
Ama sonradan kendi şeyiyle çıktı gitti vallahi. Yani o olacak varsa dediğim gibi yarışmadan olmadan da oluyor.
Aa, Peki şarkıcı olma dürtüsü diyeyim, dürtü mü?
Dürtü. Ben de dürtü olarak geldi.
Dürtü.
<laughs>
<laughs> Nasıl geldi? Kaç yaşında geldi? Yani ne zaman ne zaman karar verdi?
Çok, benim çok küçükken
Ailede var mı?
ailede yok benim. Ee, kendi kendime yani benim hatta kimse inanmadı yani niye bu çocuk şarkıcı olmak istiyor ki, nereden çıktı dediler.
Sen bir anda durup dururken şarkıcı olacaksın.
beş altı yaşlarında böyle ilk babama ben şarkı söylemek söylüyordum. Bana piyano al demiştim. Babam bana piyano aldı eve. Piyano çalmaya başladım beş altı yaşında.
Ha enstrüman da çalıyorsun.
Çalıyorum enstrümanda. Ee, sonrasında ortaokulda müzik öğretmenim benim sesimin güzel olduğunu fark ediyor. Ve onun üzerine beni derslerden çağırıp işte Deha gelsin şarkı söylesin diye. Ben de derslere ekip hocanın dersine giriyordum, şarkı söylüyordum falan.
Ay en güzel duygudur o.
Mis gibiydi vallahi.
Ee. <laughs> Kaynatma.
Yaz gelince de işte o, işte o senenin yazı orta bir ay falan gidiyordum galiba. O senenin yazı hocam da yazları da öğretmen maaşı yetmiyor. Yazları da ekstra düğünlere klavye çalıyormuş öğretmenim benim.
Ee?
Kendi arabası var. Arabanın üstünde iki tane kabin koyuyor. Mikseri bagajda. Mikrofonlar falan arabasında.
Gidiyor yanına bir şarkıcı birini alıyormuş zamanda. Beni çağırdı. Annemden geldi istedi bizi. Dedi ki ben böyle bir şey yapmak istiyorum.
Ne, ne yaptı anne baban ilk bunu duyunca?
İnanamadı yani. Dedi ki istiyor musun oğlum dedi gitmek yani düğünlerde şarkı söylemek. Ben istiyorum dedim. Hoca beni aldı. Bindik arabaya. <laughs> Bildiğin gibi değil. Sokak şey yapıyoruz. Sokak düğünü. Ben böyle ip geliyorum oradan lamba takıyorum falan. Sonra gece oluyor. Şarkı söylüyorum. Düğünü yapıyorum. Bu arada tabii ondan önce hocayla gittik. Provalar yaptık. Şarkılar ezberletti bana. Düğün şarkıları. Ondan sonra düğünlerde şarkı söylemeye başladım. Öyle yaz aralarında, okul aralarında söylüyordum. Böyle keyifli keyifli.
Ay harika bir hikaye bu.
Ama hep para kazanmış oluyordum. Sonra e, tecrübe oluyordu.
Hem de sahne tecrüben oluyordu.
Sonra bir sene sonra yine çağırdı beni. Bu sefer ben hem şarkı söyleyip hem yerden, yerden para toplamak ağır geldi. Kendime arkadaş buldum hemen.
<laughs> Şey, <laughs> para toplayıcı.
Toplayıcı aldım yanıma. <laughs> Hemen eleman yetişti.
Ball boy gibi.
Tabii tabii ama. <laughs> Hemen eleman aldım yanıma. Sen topla paraları dedim. <laughs> Bölüşüyoruz paraları. Yanıma adam aldım falan. Hemen ticarete başladım. O anda bile başlamıştım yani.
İnanılmaz.
Hemen ekibi kurdum hemen.
Ee?
Sonra düğünlerle başladım işte öyle. Sonra devamında kendime bir rock orkestrası kurdum. Biraz rock şarkı söylemeye başladım İzmir'de. Bir rock grubu kurmuştum. Pek olmadı.
Ama düğün, yani düğün şarkıları söylemek bambaşka bir şey, rock söylemek bambaşka bir şey.
Çok başka. Sonra işte rock'tan birazcık böyle pop'a yöneldik ama biraz pop derken böyle daha böyle Ajdalar işte böyle acı nedir bir o tarz böyle şarkı böyle düğün öncesi gibi bir şeyler yapıyorduk aslında.
Ha. Hmm.
Yine bir tesadüf sana anlatayım. Bir, bir gene bir geceye gidiyorum. Ben çal, orkestramla çalıştık, çal, şarkıları falan çalıştık. Bir Foça'da, İzmir Foça'da. Havuz kenarında bir iş.
Deha Bilimlier oldukta olmadan önce mi bu?
Çok önce tabii.
Çok önce, okey.
İlk zamanlar daha.
Hı.
Daha hiç gece hayatı yapmıyorum. Sadece böyle rock barlarda işte böyle alakasız yerlere şarkı söylüyor.
Olmaya çalışma aşaması.
Ufak tefek yerlerde. Sonra bir güzel bir iş geldi bana. Dediler ki böyle bir iş var, kalabalık olacak. İzmir'in de güzel insanlar gelecek. Dediler sen çık sahneye. Bir heyecanlandım daha çok ufak. Çıktım orkestramla. Yani çalıyoruz böyle antin kuntin şarkılar. O dönemin böyle daha böyle pop jazz kafaları. Bizim repertuar uçtu. Rüzgardan. Çalıştı. <laughs> İnanılmaz. Böyle bir de havuza gitti falan.
Ah, reper.
Bir baktık repertuar yok ortada. Orkestra dedim ne yapacağız dedim. Abi dedi not, nota var çalamıyoruz dedi. Ya nota lazım bize. Biz de her şey çalışmış notalarla çalışmıştık ya. Ben de yazılar sözler yazıyor. Onlar nota yazıyor falan. Uçtu her şey. Dedim ki ben ne yapacağız böyle kaldık dedim ben düğüncüyüm. Yapıştır dedim düğüne gidelim ya. Kal bu gece <laughs> falan.
Şaka diyorsun.
Vallahi bir insanlar bir eğlendiler o gece ya. Neymiş bu çocuk bizi ne eğlendirdi falan. Dedim çok güzelmiş bu iş. Yani bar ortamıyla düğün ortamını dedim birleştirelim. Yapıştır dedim bir bar programı yapalım.
Aa, inanılmazmış.
Ekiple bir daha provalar. Yepyeni şarkılar, yepyeni provalar. Tık İzmir Karşıyaka'da bir barla anlaşıyorum. İş hop düğünüme başlıyor. A D H çok iyi sahne yapıyor.
Haydi ya.
Tabii orada eğlence başlıyor. Sonra Alsancak'a.
Bak sen o rüzgara.
<laughs> Rüzgar beni aldı götürdü buraya getirdi. O da böyle bir değişik bir durum oldu.
Aa, harika bir şey olmuş.
Enteresan evet.
Bir kere de ben, <laughs> benim de hoşuma geldi aynı şey.
Uçmasa belki de bugün burada olmayacaktık değil mi? <laughs>
Ben bir kere Instagram pandemi zamanı Instagram'da canlı yayın yapıyoruz ya. Ama hani bir şey sponsorluğunda o canlı yayın ve benim işte bağlantılarda da belirli sorular var zaten verilmiş.
Evet.
Onları yapmam lazım. Tam bir yerde havuz başındayım. İçeriye gittim bir geldim sen bütün sular, şey sorular havuzun üstünde. Eyvah, bütün onları çıkartmaya çalışıyorum. Son iki dakikam ne var benim yayına bağlanmama falan, öyle korkunç bir şey yaşamıştım. O şey mürekkepleri falan akar ya, onların arasından bulmaya çalışıyorum doğru soruyu.
Gitti. Sorular da gitti. <laughs> Onun gibi olmuştu benimki de.
Paralı iş aynen yani şey değil.
Biz yetişemedik bile <laughs> repertuara. Yani uzakta gitti onlar. Büyük bir havuzdu.
İnanılmaz. Ama o rüzgar aldı seni.
O rüzgar beni buraya getirdi.
O rüzgarla buraya geldin yani.
Oradan yarışma, yarışma derken buraya geldim.
Vay vay. Ay çok iyi bir hikaye.
Enteresan durumlar, evet.
Çok iyi hikaye.
Yarışma da enteresan. Tesadüf görüyorum. Onu da uçuyor tesadüf. Tesadüfler üzerine.